Karşılaşma bulundu.
Bundan sonra lan kim ya?
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Ne kadar kalpsiz oldum.
Ha, Clove'u almışlar, onu mu diyorsun?
Evet. Aa bir dakika, yeni karakter şeyi almıştım ben karakteri. Nerede? Onu da almışlar galiba ama.
Aldık artık, çok geç Hakan. Seni duyuyorlar galiba moruk bu arada.
Yok, benim kapalı duyamazlar.
E nasıl cevap verdi o zaman sana?
Yazdım çünkü.
Hasta olunca gözümde görmüyor.
Gözünü çıkarır göz frenden. Neyse bu seferlik. Ulan nasıl kaptırdım ben ya?
Ağzı aç ayran derisi gibi bakarsan millet kapar abi.
En son Valo'ya yazacağım onu bana opsiyonlayın diye.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
A sorunu. A sorunu diyor lan. İnternet mi kötü Aha.
O bende de diyor siktir et.
Biri buraya bir şey atıyor. Bak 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 bak. Sen ne kaşar bir şeysin ya. Ne atıyorsun abisi?
3.
Dolduruyorum.
Mermi ne demek? Niye atmıyor bunu peki?
Dolduruyorum.
Amına koyayım salakları öldük ya. Siktir git şimdi yavşak.
Lan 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 ölme lan.
Ah!
Hayır olamaz. Olamaz olamaz. Olamaz.
İndi. Dolduruyorum.
İyi denemeydi.
Ne görecekler?
Wow!
Tık.
Attım. Ananı sikeyim arada kaynadık lan.
Adios. Dolduruyorum. Gözlerini kapat.
Hadi lan kilimi çaldı.
Ah.
Yapma be koçum yapma ya. Evet, evet, çocuğum.
Lan. Kimdi lan o?
İçin biri ya.
Oğlum adam beni nasıl vuruyor lan?
Aa, yapma ya.
Yeter. Ultim hazır.
Ya. Ha.
Abi şu niye headshot'ı peş peşe yapamıyorum ya? La basma şuna ya. Ben bağırınca küfür ediyor bana ya.
Sıkıyorsa dur yerine.
Siktir git şimdi lavuk.
Adam pusmuş orada solda ya.
Ananı sikeyim. Onların ben zaten oynadığı oyuna sıçayım.
Aldım onu ya.
Lan ikisi de burada.
Ateş ederken şeylerin, düğmelerin ikisine bas Masum. Böyle daha çok doğru atıyor. Hani düz atıyor.
İkisine birden mi? Sağlı sollu.
He, evet. Ananı sikeyim öldüm. Abi şunlara böyle fark attık atamıyoruz ya ben kanser olacağım ya. Ananı sikeyim ya. Adam resmen almış eline şeyi. Ağır makineyi. Ya siktir, nasıl vuruyorsun tek ya? Böyle koydular bize. Ananı.
Ananın amanın amanın aman. Ananın amanın amanın aman.
Abi nasıl tek atıyorsun ya?
Evet gerçekten nasıl tek atıyorsun şaşırıyorum abi.
Siktir git şimdi yavşak. Ananı sikeyim, o da durmuş orada ya.
Şimdi
O kadar uğraştım.
Abi şu oyunda yapmayın bari.
böcek. Biri gitti.
Ananın amına girsin o mermi. Şuraya bak, 18 kere ölebilir mi bir insan ya?
Hiç sırası değildi bak. Hiç sırası değildi, anladın mı? Lan.
Allah'ım sen sabır ver bana ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya sabır ya.
Gördün mü nerede olduğunu?
Lan 4 kere adam vurabildim bak, 4 kere.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu anormale girdi artık. Al işte.
Geber.
Beni de çok kötü vuruyorlar abi.
Ya bitirin artık ya, bitirin ya vallahi. Orospunun doğurdu, orospunun doğurdu. Lan buna nereden yazı yazıyorduk ya?
Lan lan ne yapıyorsunuz lan?
Adamlar tecavüz ediyor oğlum.
O zaman zil sahibi lan adamlar.
Abi hepsini şuraya bak kaç.
Ne attınız buraya? Bok mu attınız?
Benita senin de ananı sikeyim. Şuraya bak abi, 25 kere ölür mü bir insan ya? Al işte.
Oğlum.
Dolduruyorum.
Bomba attı ibneye bak sen. Hadi ah be.
Oh be.
Ya sen.
Ananın amı orada durulur mu ya? Orospu çocuğu ya.
Küfür yok kardeşim ya, Allah Allah. Bunu illa davetiye mi gönderelim ya hadi.
Sus ya.
Gözlerini kapatalım.
Lan yanıma nasıl geldi bu? Ay ananı avradını ya.
Ne sabirin.
Hadi be. Ya alamadım piçi ya.
Hazır değil.
Ne demek hazır değil hala ya. Helal lan sana.
Amcık hep öyle mi vuracağınız? Yapma ya. Yapma ya. Bir boş.
Oo, tam arkalarından gelmiştim var ya, halbuki var ya onları biçerdim orada var ya. Evet.
Adamlar koyuyor farkı ha.
Evet.
Yeter.
Uhu.
Ne görecekler?
Kör ol artık Allah'ın belası.
Yakıştıramadım.
Benim duvardan geldiğimi nasıl görüyorsun sen ya?
Oo! Oğlum hepsi yukarıda koridorda lan.
Evet.
Hazır değil.
Eyvah. Ya sen ne aptal.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Oha bu oğlum, oha oha.
Bak o deldiler la seni.
Anası.
Ah be, ikisini birden almıştım halbuki ya oradan var ya.
Hazır değil. Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Ya nasıl vuruyorsun abi dışarıdan sen beni ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Ya Rabbim ya Resulallah sen bana ya sabır ver diyeceğim de Allah'ım.
Gözlerini Dolduruyorum.
Oo.
Al amına koyayım. Burada bekleyeceğim. Önüme geleni. Çiçek seni var ya, o çiçeğini solduracağım senin. Adamlar gene farkı koydu ya.
Ya abi nasıl ölebilir Reyna bu şekilde? Bu şekilde ölemez ya. Bu şekilde ölemez.
Skandal.
Siktir git amına soktuğum.
Ya.